Travma sonrası stres bozukluğu, kısaca T S S B nedir? Travmatik olay sona erdikten sonra, kişiyi tehdit eden durum ortadan kalktıktan sonra bile beyin ve beden sanki ortada hala bir tehdit varmış gibi algıladığında ve travmatik stres tepkileri bir aydan uzun sürdüğünde bu durum travma sonrası stres bozukluğu tablosunu düşündürtebilir. D S M'ye göre T S S B, dört ana belirti kümesinden gelen semptomların bir araya gelmesiyle tanımlanır. Olayın hatırlatıcılarının, kabuslarının, anılarının baskın olması ve kişinin bunları sürekli yeniden yaşantılaması. Kişinin o olayı hatırlatan neredeyse her şeyden uzaklaşması, kaçınması, travmatik olayla ilgili her şeyle bağlantılı olarak ruh hali ve bilişlerde olumsuz değişiklikler, olumsuz ruh hali, kişinin olumlu duyguları deneyimleyebilme kapasitesinde azalma, kişinin kendisini sürekli kıyaslama, değerlendirme gibi bir durumun içerisinde olması ve son olarak da uyarılma ve tepkilerde artış, bu da hiperdikkat, dikkatsiz davranışlar, uyku bozukluğu, sinirlilik ve öfkeyle çabuk tedirgin olma gibi durumları içerebilir.